Dostlar selamlar herkese. Ee, yeni bir video ile bugün karşınızdayım. Ee, tweet de atmıştım bununla ilgili. Risk ödül oranına ilişkin bir video hazırlasam ne düşünürsünüz diye. Ee, epey bir katılım oldu. Teşekkür ediyorum. O nedenle ben de risk ödül oranı ile ilgili bir video hazırlayıp e, sizlere sunmak istedim. Ee, öncelikle risk ödül oranı nedir? Ee, neden önemlidir? Uygulamalı örnekler, sık yapılan hatalar ve profesyonel ipuçlarından bahsedeceğimizi belirteyim. Şimdi ise risk ödül oranı nedirle başlayabiliriz. Evet, e, benden de çok duyuyorsunuzdur. E, aldığım pozisyonlarda risk ödül oranını genelde belirtirim. Peki nedir bu e, risk ödül oranı? Aslında sizin işlemlerde kaybetmeyi göze aldığınız miktarın kazanmayı hedeflediğiniz miktara oranıdır risk ödül oranı. Tamamen matematiksel bir formüle dayanır. Risk ödül oranı eşittir risk bölü ödül. Örnek verecek olursak e, alış fiyatınız yüz lira olsun. Bir hisse senedi aldınız yüz liraya. Stop loss'unuz doksan beş lira. Hedef fiyatınız yüz on beş lira diyelim. Burada riskiniz beş lira, ödülünüz ise on beş liradır. Yani risk ödül oranınız beş bölü on beşten bire üçtür. Peki e, risk ödül oranı birçok trader'dan duyarsınız. E, genelde pozisyonlarını buna göre almaya çalışırlar. Neden önemlidir? Başarı oranınız düşük olsa bile uzun vadede karlı olmanızı sağlar. İşlem disiplini kazandırır, duygusal kararlardan kurtarır. Portföyünüzün sürdürülebilir şekilde büyümesini sağlar. Peki nasıl yapar bunu? Bir matematiksel kanıt koymak istedim ortaya. Sağ tarafta da göreceğiniz üzere risk oranı, e, risk ödül oranı bire üç varsayımıyla on işlem üzerinden yüzde elli başarı oranımızın olduğunu düşünelim. Yani bunun beş işlemi kayıp, beş işlemi kazanç olacak şekilde win rate'imiz yüzde elli olacak. beş kayıpta her kayıp başına yüz lira zarardan, e, toplamda beş yüz lira zararımız olduğunu düşünelim. beş kazançta da kazanç başına bire üç ödül oranı olduğu için risk ödül oranı, e, üç yüz dolar, e, kazançtan toplamda beş, e, kazançlı işlemde bin beş yüz lira kazancımızın olduğunu düşünelim. Toplam net kazancımız burada bin T L oluyor. Yani biz on işlemin beşinde kayıp, e, etsek bile, yani stop loss'a düşsek bile toplamda net kazanca ulaşabiliyoruz. Bu da sürdürülebilir şekilde, e, büyümenizi sağlıyor. Burada bazı senaryolardan bahsettim. Örnek verecek olursak day trade, swing trade ve bir de yanlış örnek ekledim. Mesela day trade'e bakalım. Bir hisse senedi aldınız yüz lira. Stop loss noktanız doksan sekiz buçuk lira. Hedefiniz yüz üç lira. Burada nedir riskiniz? yüz eksi doksan sekiz buçuktan bir buçuk lira. Ödülünüz yüz üç eksi yüzden üç lira. Risk ödül oranınız bire iki.
Swing trade için bakacak olursak elli liralık bir hisse senedi aldınız. Stop loss'unuz kırk yedi lira ve hedefiniz elli dokuz lira. Burada riskiniz üç lira ve e, ödülünüz de dokuz lira olarak e, hesaplanabilir. Burada da risk ödül oranınız bire üçtür. Bir tane de yanlış örnek vermek istedim. Yani bu iş nasıl sürdürülebilir olmaz duruma gelir. yüz liraya bir hisse senedi aldığınızı düşünün. doksan beş lira stop loss noktanız var. Hedefiniz yüz üç lira. Yani burada risk ödülden büyük. Riskiniz çünkü beş lira oldu. Ödülünüz üç lira oldu. Burada risk ödül oranı risk ödülden büyük olduğu için bir nokta altmış altıya bir oldu. Bu şekilde bir örnekteki gibi e, trade etmeye çalışırsanız, yatırım yapmaya çalışırsanız e, win rate'iniz ne kadar yüksek olursa olsun e, bir ya da iki tane stop loss'unuz sizin bütün kazancınızı silip eksiye geçirebilir, zarara geçirebilir. Evet, yani bakınca aslında e, matematiksel anlamda kolay görünüyor. Yani risk bölü ödül. E, peki burada biz neden yapamıyoruz? Yani problem nedir? Bu yüzden bir sık yapılan hatalarla ilgili bir özet e, çıkarıp göstermek istedim. Burada en çok yapılan hata öncelikle stop loss yerine hedef fiyatı önce belirlemek. Yani aslında <clears throat> riskin ödülden fazla olması durumu. Nasıl olabilir bu? Mesela diyelim ki siz yine yüz lira üzerinden örnek verelim. yüz liralık bir yüz liraya hisse senedi aldınız. Fiyatı yüz lira. Stop loss'unuz aslında yetmiş beş seksen liraymış ama siz yüz on beş lira hedefli aldınız stop loss'a bakmadan. Stop loss'unuz çok daha aşağıda aslında. Burada sizin az önceki yanlış örnekte olduğu gibi riskin ödülden büyük olma durumu söz konusu olabilir ve bu da sizin aslında e, az önceki gibi on işlem boyunca yaptığınız yüzde elli win rate'li e, bir örnekte sürdürülebilir kazanç yerine zarara uğrama e, durumunuz söz konusu olabilir. Aynı zamanda işlem planına sadık kalmamak da e, burada yapılan en, e, sık yapılan hatalardan biri. Peki işlem planına sadık kalmamaya nasıl bir örnek verebiliriz? Mesela diyelim ki az önceki örnekteki gibi on işlemde win rate'iniz yüzde elli, e, bire üç e, risk ödül oranınız var. Şimdi burada önemli olan nokta, evet stopu bekliyoruz zaten ama ödülü de bekleyebilmek, yani hedefe gidebilmek. Eğer siz iki üç karlı işleminizde ödülü beklemezseniz, yani bire üç karlılığı değil de bire bir karlılıkta, bire bir buçukluk karlılıkta kar alırsanız bir sonraki hatalı işlemlerinizde, stop losslarınızda buradan aldığınız karı silip zarara geçebilirsiniz. Yani aslında yapmamız gereken tamamen disiplinli bir şekilde doğru yerden pozisyona girmek ve pozisyonun e, gösterdiği şekilde, sizin düşündüğünüz şekilde ya stop loss olmak ya da hedefi beklemek.
Burada bazı e, genel ipuçlarından bahsettim. Mesela risk ödül oranı kaç olursa iyi olur sorusunu çok alıyorum. Minimum bire iki olması gerekir. Çünkü e, win rate'iniz e, çok yüksek olmayabilir ama bire iki e, oran sizin yüzde elli win rate'de bile hemen hemen kazanmanızı, sürdürülebilir bir kazanç sağlamanızı sağlayacaktır. Ama ideali bire üç ve üzeri oranlar tercih edilebilir. Tabi burada başarı oranınız düşük olsa bile aslında en büyük avantajı risk ödül oranınız yüksekse uzun vadede karlı olursunuz. Bu şekilde işlem yapmanın psikolojik faydaları da var. Neden? Az önceki örnekte gösterdim. Yaptığınız işlemlerin yarısının yanlış olduğunu ya da stop loss'a düştüğünüzü varsayın. Yine de işin sonunda, günün sonunda gelip e, kazançlı ayrılabiliyorsunuz. Bu size ne sağlar? Motivasyon sağlar, disiplinli olmanızı sağlar ve portföyü sürekli olarak büyütebilmenizi sağlar. Profesyonel traderların bakış açısı nasıldır peki? Aslında biz nelere dikkat ederiz, neleri yakalamaya çalışırız? Öncelikle en, en ideal, en iyi senaryodan bahsedelim. Yüksek başarı oranı ve iyi risk ödül oranı. Az önce on işlemlik örneğimizde nasıl bir e, durum vardı? Başarı oranımız yüzde elli idi, yani win rate'imiz. Risk ödül oranımız bire üçtü. Bunun başarı oranının yüzde yetmiş ve e, risk ödül oranının bire dört ya da bire beş olduğunu düşünün. Çok daha iyi kazançlar, yani ideal bir senaryo bu şekilde oluşturulabilir. Biraz daha e, az kazançlı ama yine de iyi kazançlı olan bir senaryo nasıl olur? Orta düşük başarı oranı ve yüksek risk ödül oranı. Yani yine yüzde elli altmışlarda bir win rate'iniz var. E, bire üç gibi de bir bire üç ya da bire dört gibi de e, yüksek risk ödül oranınız var. Bu yine kazançlıdır. Ama uzun vadede sürdürülemez bir durum var. O da şu. Yüksek başarı oranı ama bununla birlikte kötü risk ödül oranı. Siz yüzde seksen win rate'iniz olsa bile risk ödül oranınız, yani riskiniz ödülden büyükse bir ya da iki stop loss'ta geri kalan sekiz dokuz işlemin karını silip zarara geçebilirsiniz demek. Az önce tüm bu konuştuklarımızı bir de e, grafik üzerinden e, konuşalım, bir örnek gösterelim diye düşündüm. En son Cuma günü, pardon, e, Perşembe günü, Cuma piyasalar kapalıydı. Carrier Global e, Corporation firmasına pozisyon aldım biliyorsunuz. Tweet atmıştım. Burada düşeni kırmıştı. Düşeni kırdığı yerde pozisyon aldım. Pozisyonumu alırken de hemen stop, no-, stop noktamı ve hedefimi belirledim. yetmiş dört yirmi yedi dolar benim stop loss noktam. Hedefim de yetmiş sekiz nokta seksen yedi dolar. Burada risk ödül oranım nedir? Önce, e, riskimi hesaplıyorum. yetmiş beş altmış beşten, yani kapanış fiyatı aldığım fiyat olarak düşünürsek yetmiş beş altmış beş dolardan yetmiş dört yirmi yedi doları çıkarıyorum. Bunu hedefim eksi alış, e, fiyatım yapıyorum. Yani yetmiş sekiz seksen yedi eksi yetmiş beş altmış beş. Bu da risk ödül oranımın bire iki buçuk olduğunu gösteriyor.
Evet, makul bir oran. Ee, o yüzden e, bahsettiğim gibi bire iki oran iyidir. bire üç daha tercih edilebilir. bire üçe yakın, bire iki buçuk bir oran. Şimdi burada önemli olan aslında nedir? Pozisyonu doğru alabilmek. Yani e, gidip buralardan daha düşeni kırmadan bir pozisyon alsak belki stop noktamızı aşağılarda tutup burayı hedef gösterecektik. Yani aslında burada riskimiz ödülden fazla olacağı için çok da e, doğru bir risk ödül oranına göre pozisyon almış olmayacaktık. Bu nedenle aslında risk ödül oranı kullanmak evet basit ama aslında öncesinde daha temel e, bilgileri edinmemiz gerektiren bir durum. Bunlar neler? Teknik analizi, e, destek direnç noktalarını en azından temel anlamda bilmemiz gerekiyor. Risk ödül oranını doğru uygulayabilmek için. Bunlarla da ilgili e, planım var. Yani bir video çekmek istiyorum ya da bir eğitim materyali yayınlamak istiyorum. Çünkü risk ödül oranının doğru kullanımı çok önemli e, ve bunun da aslında altında yatan konular e, formasyonları, destek direnci, yani aslında genelde teknik analizi doğru kullanabilmek. Evet, e, videomuzun sonuna geldik. Umarım risk ödül oranını e, doğru aktarabilmişimdir sizlere. Çok temel anlamda anlattım. Aslında dediğim gibi tekrarlıyorum, çok basit bir şey. Tamamen matematiksel bir işleme dayanıyor. Ama e, burada süreklilik ve iş disiplini, yani stratejinize bağlı kalma çok önemli. Eğer sizler de e, teknik analizi temel anlamda biliyorsanız, risk ödül oranına göre işlem yapıyorsanız e, emin olun ki e, biraz da tecrübe edindikten sonra e, eğer disiplinli işlem yapıyorsanız, stratejiniz sağlamsa e, bence sürdürülebilir kazanç sağlayabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki e, videomuzda görüşmek üzere.